Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otel oyununu oynuyoruz. Tropical Otel oyununu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son ikinci katı bitirmiştik. Tabi bu ikinci kat sayılmaz. Hemen yukarı çıkalım. Yukarıda bir şey açmadığımız varsa onları açmaya gidelim. Ama yokmuş. Tamam. İnelim şuradan. Hızlıca yolları açalım arkadaşlar. Şu uzun bir tane yerde yol var. Oradan da para kazanabiliriz belki. O yüzden orayı açmaya gidelim. Hemen gidelim. Geldik arkadaşlar. Şimdi adayı genişlet diyelim. Yol satın alalım tekrardan. Yine gideceğiz aynı yere. Biz gidince geliyoruz. Ve geldim arkadaşlar. Burayı açalım hemen yedi yüz elli liraya. Tamam. Kapıları da satın aldık. Çatı satın alalım bir de. Para Aa, bir K orada birikti. Aydınlatma satın alalım. Burada da artık para alabiliyoruz arkadaşlar. Burayı açalım. Hemen şöyle aldık. Kutu, kutu verdi. İki tane kutu koli verdi. Çöp bunlar herhalde ya da balık şeyi, balık ürünleri satacağız galiba arkadaşlar. sekiz yüz elli liraya bunu alacağız galiba. Şurayı da açacağım. Ama ilk önce burayı yapmamız lazım. Para kazanabilmek için buradan. Böyle olmayacak arkadaşlar. Ben hemen gidiyorum oradan para almaya. Arkaya oturmayacağız la. Arabayı süreceğiz. Şimdi hemen gidelim. Or- orayı da açılacakmış. Bak orada da var bir tane. Hemen parayı alıp geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Hemen yedi yüz elli liramızı alalım. bin iki yüz liraya oldu. Hiçbir şey vermedi aslında. Yani. Uçtum lan. Oha. Golf arabası uçuyor.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Lan gitti lan golf arabası. Allah Allah. Uçtuk golf arabasının harbiden ha. Şöyle yeni golf arabası alalım arkadaşlar. Hemen gidelim hemen orayı yapmaya. Sonra beş bin liraya bariyerler kalkıp bariyerler kalkacak orada beş bin liraya iş yapınca yol olacak. Hemen gidelim balıkçımıza. Az önce uçtuk ya.
Yok ya.
Araba uçurdu bizi. Hemen hızlıca buradaki parayı da alalım. Şurayı satın alalım. Balık ürünleri satılıyor burada arkadaşlar. Şuradan alalım balıkçılarımızı. Para hızlı geliyor mu bakalım. Yok, gelmiyor hala. Şurayı da açtık mı? Gelecek galiba. Şu ikinci balıkçımızı da aldık mı arkadaşlar? Gidelim o beş bin liralığı para kasmak için oraya gidelim. Ben kastıktan sonra iki bin liraya sizlerleyim arkadaşlar. Evet, kastık arkadaşlar. Hemen şöyle açalım burayı. Balıkları diziyor bu. Bu da diziyor da bu kırmızı diziyor. Bu yedi bin lira üç bin yedi yüz istiyor ya. Dur ben buradan bunu alayım. Hemen gidelim arkadaşlar. Şuraya da bakalım. Orada ne varmış? Merak ettim. otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk gidiyor. sekiz yüz lira istiyor burada. Dönelim, sekiz yüz lira alalım buradan. Oraya gidelim hemen hızlıca. Ah, sekiz yüz lira zaten birikmiş burada, tamam. Hemen açalım orayı da. Ne verecek çok merak ediyorum. Tekne verirse öbür adalarda gezmeye gideriz arkadaşlar. Öbürkü bölümde. Evet. Kesin öyle olacak çünkü. Evet. Para az bizim şu an. Hemen gidelim. Kasılalım şuradan. İçeri sokabilir miyim arabayı bakalım. Girdik içeriye. Tamam. Pinelim gidelim. Adamları ezdik ama olsun. Şöyle gidelim.
Geçtik. Aynen. Orada ne var bilmiyorum ama öbürkü bölüm bakacağız. Bu bölüm bu balıkçıları halledelim. Balıkçıyla şu yolu halledelim. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like oldukça bana moral amaçlı geliyor. Daha çok video atasım geliyor böyle. Hemen üç bin lira yaptıktan sonra gidelim şöyle. Tamam, yaptık üç bin lirayı da burayı açacağız biz. Ben şimdi git gel uğraşamayacağım ki. Şurada bekleyelim en azından arkadaşlar. Burada veri zaten. Burada açacak şeyimiz var mı? Kalmadı herhalde. Öbürkü bölüm kesin buraları açtıracak bize. Buraları hallettikten sonra tabi kasılma. beş bin lira olduktan sonra sizlerleyiz arkadaşlar. Tamam, geldik. Hemen gidelim şuraya açmaya. Şuradan da golf arabamızı çağıralım. Orada dursun. Şimdi yol satın alma. Bir de yol satın alması mı var bunun? Bariyerleri kaldırmak beş bin lira nedir ya? Bizi kazıklıyorlar. Anlamadım ya. Neyse park edelim şurayı golf arabamızı. Hızlı gitmek için. Bir K'mız oldu. Hemen kasalım şuradan. Kasınca sizlerleyiz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Hemen oraya açmaya gidelim. Basalım şöyle. Hop inelim. Uzun yol oldu. Uzun yola sürelim bakalım ne varmış. Hem para kasılır. Uzun yolda ne varmış? Etek yolu satın al. Adayı genişlet on bin lira. Yuh. Bizde o kadar para yok da. Biz en iyisi balıkçıyı açalım arkadaşlar. Balıkçıdan para kasarız. Sonra bunları hallederiz. Geldik hemen otelimize. Paramızı alalım. Balıkçıya sürelim sonra. Balıkçı da bayağı birikmiştir. Hemen şöyle alalım. Dur hatta iki bin lira yapıp da gidelim şöyle. Hızlıca gidelim. Balıkçıya varınca sizlerleyiz. Evet geldik arkadaşlar. Hemen paramızı alalım. Öbür şeyi aç açmaya çalışalım. Öbür yerleri mi açsak arkadaşlar, yoksa o balıkçı şeyini mi açsak? Neyse. Ben şeyi açacağım yani. Ya da neyse neyse. Balıkçıyı açalım arkadaşlar. Daha fazla para biriksin. Hem buradan kasarız hem oradan kasarız hızlıca. Para kastıktan sonra sizlerleyiz arkadaşlar. Kastık arkadaşlar. Orası için. Burada depoyu genişlet çıktı biz aldıktan sonra onu. Depoyu da genişleteceğiz. Para birikirse. Hemen şurayı açalım arkadaşlar. Burası neresi böyle ya? Vuruş kapısı. Çatısını vur. Satın al. Tahta droş satın alma. Bize fazla para olmadığı için alamıyoruz bunların hiçbirini. Hemen gidelim. Balıkçı kasmıştır belki. Hemen balıkçıya sürelim. Geldik. Balıkçıdan alalım. Şuraları açmakla başlayalım arkadaşlar. Çünkü kasmamız lazım. Para kasmamız lazım. Ondan balıkçıyı açalım ilk önce. Depoyu genişlettim. Benim araba bir bug'a girdi sanki. Uçtum zaten <laughs> öbür, öbür saatlerde. sekiz buçuk diyor bir tane bir şey için. Buraya ne açmış? dört bin üç bin lira diyor oraya da. Buraya ne paketleme istasyonu satın al. Paketleme yapacak orada. Burada da donmuş balıklarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar para kastıktan sonra sizlerleyiz. Evet arkadaşlar paramızı kastık. Geldik. Hemen yükselticiyi alalım. Yükseltici bize çok yardımcı olacak herhalde. Hızlı hızlı geliyor bakın. beş yüz on oldu hemen. Şöyle alalım. bin liramızı. Paketleme istasyonu alalım. Bir de Bu bölüm balıkçıyı bitireceğiz arkadaşlar. Diğerki bölümlerde buralara geçeceğiz. Burası balıkçının olduğu için burayı da yapmamız lazım. Şu, bir, bir dahaki bölüm şu yere geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi balıkçıyı bitirelim. sekiz bin lira kastıktan sonra sizlerleyiz arkadaşlar. sekiz bin beş yüzü topladık. Hemen geldik. Şunu alalım. Burada da şey oluyor. Şu arabayı alalım ki. E alamıyorum ben bu arabayı. Yine uçuracağım mı? Oo, bu arabayı alamıyoruz. Arabada paket oluyor. Durun. Arabada paket oluyor. Arabada paket oldu. <laughs> Kutularım gidiyor. Param gidiyor herhalde. Bakalım. Bug oldu ya. Ben şöyle arkadaşlar hemen ben bu arabayı çıkartıp geliyorum. Kurtardım arabayı. Hemen gelelim. Kurtarmışken de mağazama uğrayayım dedim. Ben mağazama diyorum. Otelime uğrayayım dedim. Otelden de para çektim. Şimdi şöyle alalım şuradan paketleme işini. İki kat mı gelecek şimdi? Daha hızlı yükleme. on yedi bin lira istiyor arkadaşlar orada. on yedi bin lirayı topladıktan sonra sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, topladık paramızı. yirmi altı K biriktirmişiz. Hemen alalım şöyle hızlı park paketlemeyi aldık. Şimdi şuradakileri de alalım. Hemen alalım. Aldık. O konteyner verdi. Şuradaki neymiş bakalım bir de. elli bin istiyor oraya. Burası neymiş? Forklift satın al. Forklift almam ben daha ya. Öbürkü bölüm forklifti alacağız arkadaşlar. Şuradaki paramızı da alalım da. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.